Selamun aleyküm kardeşlerim. Mustafa AKGÜL hocamın yorumladığı hikayeyi bir de biz yorumlayalım istedik. O şöyle anlatıyor. Gaziantep'te uzun süre imamlık yapmış ve emekli olmuş bir hocamızla beraberdik. Hocamız dedi ki; "Bir insan görevden emekli olunca unutamayacağı bir hatıran var mı diye sorarlar" dedi. Ve arkasından "Siz sormuyorsunuz ki ben anlatayım" dedi. "Demek ki hocam önemli bir şeymiş. Anlat da biz de dinleyelim, hazırız" dedik. Hocaefendi anlatmaya başladı. "Birçok cemaatin içinde bulunduğu gibi benim cemaatimin içinde de Salih isminde meczup birisi vardı" dedi. Malumunuz kiminin deli, kiminin de veli dediği, kadr-ü kıymetini Allah'ın bildiği meçhul insanlardır bunlar. Hocaefendi diyor ki; "Bir cumaydı. Cuma'nın ilk sünnetini kıldım. Çıkıp hutbe okuyacağım. Arkama döndüm ki Salih safları yararak bana doğru geliyor. Korkmaya başladım. Meczuptur. Ne yapacağı belli olmaz. Tokat bile vurabilir. Geldi, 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 geldi" diyor hoca. "Hoca, bugün hutbeyi ben okuyacağım" dedi. "Hutbe okumasına imkan yok. Oğlum yapamazsın desem belki camiyi alt üst edecek ve huzuru, ortamı bozacak. Cenab-ı Hak aklıma getirdi. Salih evladım, bu hafta ben hazırlandım. Ben okuyayım, haftaya da sen oku dedim diyor. O kafasına yattı. "Tamam hoca" dedi. Çekti gitti. Biz de sevindik. Salih'ten kurtulduk diye. Öbür haftalarda camiye gelmedi. Rahatladık. Aradan 2-3 ay geçti. Bir cenaze oldu. Kabristandayız. Cenaze kabre kondu. Millet toprak atıyor. Salih benim yanıma geldi.
"Hoca, geçen hutbeyi okutmadın, unuttum zannetme" dedi diyor. "Neyse, içimden kahretsin dedim. Mühim değil. Ama bu sefer kurtulamazsın" dedi. "Şu toprak atanları durdur. Ben bir telkin vereceğim. Sonra topraklarını atsınlar, sen telkinini ver" dedi diyor. Baktım son telkini bana bırakıyor. Bu da Cuma'nın hutbesine benzemez, varsın versin dedim diye anlatıyor. Olur hoca deyince benden cesaret aldı, toprak atanları durdurdu. "Ben bir telkin vereceğim. Sonra toprak atarsınız. Hoca da telkinini versin" dedi. Emir komuta verir gibi verdi diyor. Millet de tanıdığı için Salih'in kalbi kırılmasın diye toprak atmayı durdurdular. Salih kabre eğildi. "Haram yemedin de yalan söylemedinse, namazını kıldın, orucunu tuttunsa fazla telaşa lüzum yok" dedi. Buna bir cümle daha ilave etti. "Burada verdinse orada alırsın. Burada aldınsa orada verirsin. Atın toprağı" dedi diyor. Hocaefendi diyor ki, Salih öyle bir telkin verdi ki bize dini özetledi. Ben bu telkini hiç unutmam dedi, bizlere nakletti. Ben de bu güzel hikayeyi size naklettim. Rabbim bizlere şuur ihsan eylesin. Allah'a ve Resulüne inanır, namazını kılar, haram yemez, haset etmez, yalan söylemez ve burada verip orada almaya talip olursak elbette bizim için de telaşa lüzum kalmayacak. Allah'a emanet olun kardeşlerim.